Kızılcabölük ismi yani o kadar ön planda ki Denizli'de yaşayan birçok insan Kızılcabölük'ü bir ilçe zannediyor. Hatta yani alınmasın insanlar ama birçok ilçeden de ismi daha ön planda. Bunu neye bağlıyorsunuz Kızılcabölük isminin bu kadar ön planda olmasını?
Kızılcabölük Cumhuriyet öncesi de yıldız bir belde, köy, Cumhuriyet sonrası da. Nasıl diyeceksiniz? Cumhuriyet öncesi tekstil yapmış, kök boyalarla dokuma yapmış ve dokumalarla meşhur bir köy. Ve aynı zamanda nüfusu 1917 yılında 3700, 3800, 1917 yılında dikkatini çekerim. Denizli nüfusu 14.000. Yani ona göre mukayese edebilirsiniz Kızılcabölük'ün ne kadar şey olduğunu, nerede olduğunu. Ayrıca Kızılcabölük yine Cumhuriyet sonrası da gene ilkleri yaşamış, yaşatmıştı. Kızılcabölük'te Denizli'de 1 numaralı kooperatif Denizli merkezde açılmış. 2 numaralı kooperatif Atatürk'ün imzasıyla, müsaadesiyle Kızılcabölük'te açılmıştır. Yine başka şey, yani Kızılcabölük Cumhuriyet sonrası da yıldızdır. 1950'li yıllara geldiğimizde 57 yılında ortaokul açılmış. 59 yılında halkın isteği, gayreti üzerine dizel jeneratörle elektrik gelmiştir. Ve o el dokumaları, manuel olarak elle dokunan dokumalar artık makineleşme süreci başlatmıştır. Yani Kızılcabölüklü hem çalışkan, hem üretken, hem de yeniliklere açıktır. Bu bağlamda daha sonraki yıllarda da gerek bu bizim yapmış olduğumuz etkinlikler, vakfın, derneğin yapmış olduğu, belediyelerimizin göstermiş olduğu faaliyetler Kızılcabölük'ün çok daha fazla tanınmasına sebep olmuştur diye düşünüyorum. Ama en önemlisi 1959 elektrik gelmesiyle birlikte tekstil alanında ciddi bir makinelaşma başlamış ve ciddi bir üretim olmuştur. O gün için 85 yılına kadar bu üretim devam etmiş.